Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kocaeli TV'deyiz. Bütün sosyal medya hesaplarımdan paylaşmıştım sizinle. Şimdi canlı yayına konuk olacağım. Yaşama Dair programının sunucusu Tülay Yazıcı ile birlikte bir programa dahil olacağım. Çok heyecanlıyım. Umarım bir hata yapmam. Şimdi size burayı göstermek istiyorum. Çok eğlenceli bir yer. Ve Tülay orada. <laughs> Çok teşekkür ederim davet ettiğin için.
Çok büyük keyif benim için.
Çok heyecanlıyım şu anda ya. Yani ne?
Farkındayım, farkındayım. Hepsi geçecek aslında, çok güzel olacak. Program çok keyifli gerçekten.
Gerçekten çok güzelmiş burası. Bakınca.
Stüdyo ortamı, evet.
Good to be alive. You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could.
Sevgili izleyiciler, Yaşama Dair'e hoş geldiniz. Ben Tülay Yazıcı, bugün de sizlerle birlikteyim. İnşallah hep birlikte keyifli, güzel bir öğleden sonra geçireceğiz. Ben bugün öğleden sonranızın daha anlamlı, daha keyifli geçmesi için çok özel bir konuk seçtim. Onunla sohbet etmek benim için gerçekten çok büyük bir keyif ve sizlerle de tanıştırmak istiyorum. Çünkü öğreneceğimiz çok...
Evet, şimdi ara verdik. <laughs> Ve evet, burada oluyormuş. <laughs> Aa, tabii. Merhabalar.
Merhaba. Böyle olmadı ki.
İsminizi alabilir miyim?
Halil Eker, Kocaeli Üniversitesi Radyo Televizyon 5. sınıf öğrencisiyim. Kırşehirliyim. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
<laughs> Memnun oldum. İşte burada bütün her şeyin ana merkezi burası. Aa, bizimkisi de şurası. Evet, şimdi çok az kaldı. Ara bitti. Ve yayına gireceğiz. Ben tabii çok heyecanlıyım. Belki izliyorsunuzdur ama. Şimdi muhteşem bir yer değil mi? Bakalım nasıl çıkacak, çok merak ediyorum. Evet, şimdi bitti. Şöyle arkayı göstereyim ben size. Çok güzel bir programdı. Bilmiyorum, izleyenler vardır muhakkak. Ya da ben zaten sizlerle paylaşacağım tek tek. Çok güzel ağırlandım. Tekrar Kocaeli TV'ye ve Tülay Hanım'a çok teşekkür ederim, ekibine. Şimdi burası böyle. Ben boşken göstereyim size.
Şöyle. Şuradan ben sürekli Tülay Hanım'ı izledim. <laughs> Bu kendi makinesiydi. Ve bugün de bitmiş oldu. Teşekkür ederim tekrar izlediğiniz için. Hoşça kalın.